Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayal edelim beraber bir insan herhangi bir ülkede yolda yürürken bir parça bez buldu yerde veya bir yerde asılı vesaire. Aldı o bezi ve ayakkabısını sildi. Ve daha sonra baktılar ki o ülkenin insanları, baktılar ki bu adam ayakkabısını ülkenin bayrağıyla siliyor. Ne yaparlar o insana? Ya muhtemeldir ki ülkelerin geneli için söylüyorum, idam edilir o kişi. Yani kellesi alınır, idam edilir. Neden? Adam diyecek ki ya bir bez parçası şurada asılıydı, ayakkabım kirliydi, ne olacak bilmedim vesaire, ama buna rağmen bir faydası olmayacak. Yani ya çok ağır bir ceza alır ya da idam edilir. Neden? Çünkü mesele bezde değil, mesele bezin taşıdığı sembolde, simgede, şiar dediğimiz olayda. Bu yüzden birçok insan, şiar kelimesi de aslında zaten buradan geliyor. Yani şaira diyoruz, şiar diyoruz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ذَٰلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Allah'ın şiarını, Allah'ın sembollerini, Allah'a ait olan şeyleri yücelten, tazim eden kalbinin takvasındandır diye buyuruyor Allahu Teala. Dünyevi hayatta ki dünya komple ve kainat komple kıyamet günü zail olacak, gidecek, yok olacak. Buna rağmen dünyevi konumlarda bile veya bir kişinin resmine, portresine, bir şeyine böyle büyük veya saygı duyulan birine böyle bir hareket yapıldığında cezası bu kadar ağırken nasıl bir insan nasıl hayal etmeli, nasıl düşünmeli, tabii aklı varsa eğer, Allah'ın bir şiarına veya dinine böyle bir cesaret gösterip de böyle bir şey yaptığında. Neden bu konuşmaları yapıyorum? Yani ben oradan buradan rastgele, sizler de görmüşsünüzdür mutlaka, denk geliyorum bazen. İnsanlar hiçbir şey bilmeden şeriata, mescide, sakala, peçeye, camiye, minareye, İslam'a, peygambere, İslam'ın şiarı olan şeylere, kurban kesimine vesaireye, bunlara dil uzatıyorlar. İnanın mesele bundan çok daha, çok daha tehlikeli, çok daha vahim. Çünkü mesele sadece onu yermek, sövmek değil. Eleştirisel bir dille bunu ele almak, sanki böyle bir görüştür, bir şey yok. Bir işte bu da böyle desin, bir şey olmaz. Özgürlüktür, bir şey yok demek çok tehlikeli bir şey. Hatta ve hatta eğer bu insanın eli tutulmazsa, ağzı tutulmazsa, te'dib dediğimiz, yani edep öğretilmezse, birileri onun önüne set çekmezse, Bir toplumun komple helakı söz konusudur. Yani çünkü bu oyun değil. Benzetmeyi başta yaptım zaten. Dünyevi birileri hakkında veya bir simge hakkında bir şeyler yapan bir insan eğer yaşamasına müsaade edilmiyorsa Allahu Teala'yı düşünün. Her şeyin sahibi olan Allah'ı düşünün. Üstelik bunu yapan insan her ne kadar kendini kültür vesaire vesaire de iddia ediyorsa, bir şeyler bildiğini iddia ediyorsa, çoğunda %95'in üstünü çok rahat söyleyebilirim. Bir pay bırakalım ki yani şey payı olsun, genelleme olmasın diye. Çoğunda elinle bir kağıt al, ismini yaz, altında da ahmak yaz, tamam mı? Arapça ki bizim şeriat komple Arapça. Yaz de ki hangisi senin ismin, hangisi ahmak yazıyor bilemez. Kendi ismini yaz de bilemez. Sen bu seviyedeysen, senin aklın bu seviyedeyse sen ne ara şeriatı nereden öğrendin de geldin de eleştirebiliyorsun. Çünkü malumdur akademik bir sistem olarak bir şeyi eleştireceksen o şeyi komple alıp tabiri caizse hazmetmen lazım içindeki kusurları bulabilmen için. Sen daha okuyamıyorsun. Sen daha okuyamıyorsun. Kaynağına bile bakamıyorsun. Artı ilaveten şunu da söylemek lazım. Özellikle Arapçası olmayan insanlar için söylüyorum. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten arama motorlarına baktığımızda veya araştırmak istediğimizde gerçekten doğru, duru, saf bir kaynak bulmak çok zor. Özellikle Türkçe araştırmalar için söylüyorum. Gerçekten çok zor. Çünkü her ağzı olan konuştuğu için, her başına bir sarık saran konuştuğu için, her boş kalan, işi yok, gücü yok, oturmuş insanları güldürüyor din adına konuştuğu için, mecal verildiği için. Artı hurafeler, rüyalar vesaireler din olduğu için anlatıyor. Hacı dedem böyle yaptı, babam rüyasında gördü, falanca kimseye görüldüler, bilmem ne, bunları din diye anlatılıyor. Böyle olduğu için ve bunlar arama motorlarında çıktığı için bu durumlarda bir insanın doğru bilgiye ulaşması çok zor. Cahil cühelalar, zındıklar ne yapıyorlar? Bunları İslam sayıp bunun ardından gelip İslam'a dil uzatıyorlar. Bu bir mazeret mi peki onlar için? Hayır, mazeret değil. Çünkü asla ve asla İslam'a, şeriata, dine, peygambere, hadislere, Kur'an'a, İslam'ın şiarlarına asla dil uzatılamaz. Ve bunda bir bilmedi vesaire söz konusu değil. Bir insanın ancak kafasına silah dayanır, söversin, yerersin, eleştirirsin, yoksa senin öldürürüz. Orada kerhen bir şeyler söyleyebilir. Bunun dışında böyle bir şey söz konusu değildir. İnsanları da uyarmak lazım. Çünkü çoğu insan bakayım ne demiş, bakayım ne diyor, aş konu ne bir bakayım. Bunu yaparak, tıklayarak, izleyerek, paylaşarak vesaire yaparak ya da ben de katılıyorum diye dine. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Hiçbir şey bilmiyorsun ve katılıyorum demenle sen kıyamet günü onunla haşroluyorsun. Sen kıyamet günü bu duruşu sergileyen gibi oluyorsun. Sen sorumlu oluyorsun. Sen izlenmesini arttırdığın için, sen takipçilerinden bir tanesi olduğun için, sen işte beğeni atanlardan biri olduğun için veya birine atıyorsun, böyle böyle dedi bakın, birine atıyorsun, şöyle şöyle dedi bakın, böyle çoğaltıyorsun, duyurulmasını sağlıyorsun. Sen pay sahibisin. Sen bu işte pay sahibisin ve yargın çok zor olacak kıyamet günü. Yani bunun bilincinde olmak lazım. Bu yüzden seleften bazıları buyurmuşlardır ki, tabi zamanında bunun yeri ve zamanı dikkate alınması lazım. Emitul batile bis sukuti anhu. Batıl şeyleri sessiz kalarak öldürün. Nasıl öldürür? Yani bunu yaymazsak havlar havlar gider. Bir şey değil. Bu arada havlamak şey değil, yani yermek değil. Çünkü Allah-u Teala bu örneği veriyor. İn tahmil aleyhi yelheth ev tetrukhu yelheth. Kur'an-ı Kerim'de köpek örneğini veriyor. Bu yüzden yani olaylara dikkatli davranmak, karşı dikkatli davranmak lazım. Boşu boşuna yayıp büyütmemek lazım. Ve şeriatımız bizim, dinimiz kırmızı çizgimizdir. Ben bilmiyorsam da falan da bilmiyorsa, filan da bilmiyorsa bekleyeceğiz, susacağız, bırakacağız yayılmasına veya herkes işte duygularıyla hareket edip de şöyle olsun böyle olsun diyerek de olayı büyütmemeye, yaymamaya özen göstermek önemlidir. Bunu asla unutmayın. Tekrar söylüyorum. 1455 senedir ciddi akıl sahipleri, ciddi dil bilen, ilim bilen insanlar gelip İslam'ı didik didik aramışlar, taramışlar. Eğer yanlışlık olmuş olsaydı, eğer batıl bir şey olmuş olsaydı içinde çoktan sizden önce davranır, bu iş, bunu yaftalar, işte İslam'ı çürütmeye çalışırlardı. Böyle bir şey söz konusu değil. Hele hele bu zamane cahil cühelası dediğim gibi ismini yazamıyor, din hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bu piyasada dolaşan rüyaları, hurafeleri din zannedip de gelip dini sövüyor. Bunlarla olacak şey değil. Bu yüzden dinimize sahip çıkalım, imanımıza sahip çıkalım, ağzımıza, dilimize, tıklamalarımıza sahip çıkalım. Hemen hesaplarımızı kontrol edelim. Kimin takipçi sayısını arttırmışız, kimin beğenilerini arttırmışız, kimin bilmem neyine saf tutmuşuz onun yanında. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü emin olun nasıl ki internet hafızası, işte arama motorları hafızası senin yaptığın her şeyi saklıyor. Aynı şekilde melekler de senin için saklıyor. Ve kıyamet günü emin ol hepsi önüne dökülecek. Emin ol tek tek soru sorulacaksın. Neden bunu beğendin? Neden burada takipçiydin? Neden bunun izlenmesini arttırdın diye. Bu yüzden tövbe, toplu bir tövbe etmemize ve kendimize çeki düzen vermemize ihtiyacımız var. Velhamdülillahi Rabbil alemin.